Plastitler, bitki hücrelerinde bulunan, buna karşın hayvan hücrelerinde bulunmayan organellerdir. Plastitler renklerine ve işlevlerine göre üçe ayrılır. Bunlar kloroplastlar, kromoplastlar ve lökoplastlardır. Kloroplastlar, klorofil adı verilen maddeyi içerir. Klorofil maddesi, yeşil dalga boyunda ışığı yansıtarak bitkinin yeşil renkte görünmesine neden olur. Kloro kelimesi de yeşil anlamına gelmektedir. Kloroplastlar, bitkinin yaprak ve genç gövde hücrelerinde bulunur. Tıpkı mitokondri gibi kendilerine özgü DNA, RNA ve ribozomları vardır. Kloroplastlar fotosentezin yapıldığı, diğer bir deyişle besinin üretildiği organellerdir. Kromoplastlar, bitkilerde sarı, turuncu ve kırmızı renk maddelerini taşıyan plastit çeşididir. Bitkinin çiçek, kök ve meyve gibi kısımlarında bulunabilirler. Örneğin domateste kırmızı, havuçta turuncu, limonda sarı renk maddesi içeren kromoplastlar bulunur. Lökoplastlar ise renksiz plastitlerdir. Bitkilerin ışık görmeyen kök, toprak altı gövdesi ve tohumları gibi depo organlarında bulunur ve nişasta depo ederler. Plastitler birbirlerine dönüşebilir. Örneğin domatesler henüz yeşilken hücrelerinde kloroplast bulunur. Fakat domatesler olgunlaşmaya başlayınca kloroplastlar kromoplastlara dönüşerek domateslerin kırmızı görünmesine neden olur. Patates gibi toprak altında bulunan bir bitki de ışık altında bırakılırsa patatesin kabuğunun yeşil renk almaya başladığı görülür. Çünkü hücrelerindeki lökoplastlar ışığın etkisiyle klorofil sentezleyerek kloroplastlara dönüşür.